Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizin, Allah bak cama çarptım. Bugün sizinle beraber sandık açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Sandık değil, kasa açılımı, yanlış söyledim. Eldiven kasası aldım, bir sürü eldivenim yok. O kadar güzel bir envanterim var. Jahrein'in sandalyesi de beni maça davet etti. Oyuna davet etti. Ama ben şu an sandık açılımı yapıyorum. Ee, bu yüzden hop hesabı şöyle yapayım. Bir sürü de mesaj geliyor. Hiçbirine cevap veremiyorum çünkü çok fazla mesaj. Şimdi ee, eldiven kasası açılımı yapacağız. Toplam iki yüz on beş lira falan var hesabımda. O yüzden buraya çık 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 yüz seksen üç lira. yirmi tane, yirmi iki tane açarız. Şuradan yetkilendir. Yes. That's what talking about that. Henüz herhangi bir sandık veya e, henüz herhangi bir sarı eşya çıkartamadım henüz ve e, bunun acısını yaşıyorum. M dört A bir S geri dönüş geldi. Güzel, tamam. E, ve bir tane bıçak istiyorum. Ya bıçak değil, eldiven istiyorum yani. Ben eldiven mükemmel ya. Ben şu eldivenlere bayılıyorum. Hastasıyım eldivenlerin ama şimdi dokuz yüz lira vermek mi daha mantıklı yoksa san-, sandıklara şansını dilemek mi? Ben hiç dokuz yüz lira verecek bir insan değilim. Yani veririm de vermem yani, eldivene vermem. Bu yüzden pembe değil, hayır. Demir işçiliği geldi. Şuradan eldiven kasası. Hoppa, bir şeyler çıksın abi, güzel bir şeyler çıksın ya. Kum ölçeği bak, kaç lira M P yedi mi oldu? Şuradan nerede? Nerede? Bak bir, iki, iki. Anahtarı kullan. Ya ben bir eldiven bekliyorum yani. Ben bu konuda mutluyum. Hayır ya, gitmiyor U S B Cyrex. Evet, e, bir mor. Şunu da şöyle yapayım. Nitelik değil, elde etme. Bir tane mor, kalanı mavi. Üzüyorsun bak beni Gaben. Bak o kadar iki yüz lira bayıldı sana. Şu ana kadar ben yüzün üzerinde sandık açılımı yaptım. Hatta yüz elli falan da olmuştur. Ve hala daha bir, e, sarı eşya çıkartamadım. İnşallah çıkartacağız yani. İnşallah, inşallah. Tabi bize mavi vermeye devam ediyor. Tamam. Bak şu kasa değil. Şunu al. Şu. Bak şu. Bu da olur. Bak bu da olur. Bunu verme. Bu da olur. Bu da olur. S S C kullanmıyorum. Ben bir eldiven istiyorum ama ya. Bir eldiven. Yani çok fazla bir şey istemiyorum. Bir eldiven. Yok. Galiler Karakum. Abi U S B Cyrex gelsin bari. Bir tane mor ver en azından. Hadi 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 hadi. Mageli sonar. Ya şöyle bir patlattı veya bir şeyler yapayım yani ya. Yapmak istiyorum ama.
Kırmızı geçti ya. Kırmızı geçti. Gördüm o kırmızıyı ya. Böyle olacak gibi değil. Şunu şunu aç. Hangi anahtarın geldiğini bilmiyorum. Ve eldiven istiyorum. Çok fazla bir şey değil, sadece eldiven, eldiven, eldiven. Gaben. Gaben. Bana bir eldiven ver. Lütfen. Lütfen. Gençler bundan eldiven geliyor. Ya da ya bizi mor ver en azından ya. Yes! Yes! Yuhuu! Ama ben de sesçi istemiyordum. Sıkıntı o da. Ne kadar bu? De- Ne kadar bu? Eğer benim parayı çıkartmıyorsa sıkıntı büyük. Fabrikadan yeni çıkmış. yüz dokuz lira. Yeah baby, işte bu. İşte bu. Hadi şimdi bir tane bana sarı patlat. Anahtarı kullan dedim. Bak Gaben'a istek yolladım. Kabul etti. Ama şimdi Nova Gila geldi bak. Güzeller gelmeye başladı. Bir kırmızı patlattı. Şimdi ise güzeller gelmeye başladı. Kasayı aç. Eldiven kasası. Gaben. Senden güzel şeyler bekliyorum. Benim yüzümü kara çıkartmanı istemiyorum ve e, M dört A dört seri leş veya eldivenler istiyorum. Yani çok fazla. Bak şurada hatta eşyayı seç diye bir özellik var. Eşyayı seç ve anahtarı kullan. Hadi bana güzel bir şeyler ver. G üç S G bir akrep. Olur, tamam. Bundan sonra iki tane daha anahtarım var. Ee, onları da açacağım. C Z yetmiş beş otomatik polimer. Ama kasadan açayım ya. Kasadan açınca daha şanslı olurum. Margeli sonar. Eskiden şurada bug vardı ya. Abi ama bu- bunun gelmesi çok güzel oldu ya. Hem de fabrikadan yeni çıkmış olması da çok güzel. Hadi bakalım. Şu an kadar en şanslı kasa açılımım bu oldu herhalde. Çünkü ilk defa bir tane videoda kırmızı eşya çıkarttım. Hadi. Anahtarı kullan. Eldivenler bekliyorum abi, ben eldiven istiyorum ya. Eldiven bak. Nothing, uh, nothing much, nothing much, yes. Fazla bir şeyler değil, sadece bir eldiven. Abi son bir anahtarım kaldı. Son değil, üç anahtarım kaldı. Bu dişe bir yüz lira daha yatıracağım gibi duruyor ama bilmiyorum, şimdi duruma bağlı. Çift tavsiye yoldaşlar. Of! Yes! That's what talk about. Hadi. Ya abi.
Gelmedi. Bak. Bana verdiği şeyler şu. Mor, mavi, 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 kırmızı, kırmızı, mor, mor, mavi, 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 mor. Şimdiki gidişata göre bana beyaz, mavi vermeli. Bu yüzden eldiven, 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 eldiven. Hadi. Sana güveniyorum. Ya da bu kasayı açmayacağım. Şunu aç. Ya da bunu da açmayacağım. Go. StatTrak Magiri Sonar. Of Allah'ım yarabbim. StatTrak. Savaş görmüş hem de. Huhu. Aa, şuradan. Ben bugün umutluyum. Ve ben bugün güzel bir şey çıkartacağımı inanıyorum. Umarım çıkartırım. Çıkartmasam da çok fazla üzülmem ama umarım çıkartırım. İnşallah yani. Yani bir eldiven ver. Bak bir eldiven ya. Nothing much. One glove. Only one glove. C Z yetmiş beş polimer. Ben gene kasalardan açmaya devam edeceğim. Anahtarı kullan. Eldiven, anahtar. Go. Hadi. What the fuck? What the fuck? <laughs> Bu da mı fabrikadan yeni çıkmış? Bu da fabrikadan yeni çıkmış değil. Az aşamış bu. Oo, görevde kullanılmış. What? Ne kadar bu? Ha, diğeri yüz liraydı. Bu bir yaklaşık, bu da altmış sekiz lira. Bak kasalardan açınca şanslı çıkarım. Kasalardan. Bak şunun üzerine getirmem lazım. Şunun üzerine getirmem lazım. Ho yapmam lazım. Buna da ho yapmam lazım. Ve go. Go. Nova Gila. Bak yine mor verdi. Şu an çok umutsuzca açıyorum ama I can't do anything yani. M P yedi Sirius. Güzel mi aslında bu ha? Mavi olmayı hak etmiyor. Bir ee, pembe olabilirdi. Glock on sekiz demir işçiliği. Abi çok kötü bir skin bu ya. Şuraya bak. Bak böyle yapmaya hiç gelmiyor güzel bir şeyler. Şöyle yapmam lazım ve böyle yapmam lazım. En azından mor geliyor yani. Mor gelmesi iyi. İki tane kırmızı çıkarttık. Fena değil. G, G üç, S G bir akrep. Bak böyle yapınca mor geliyor. Bu taktiği kullanın derim. Güzel taktik. Oh. Ben serileş bari ver ya. Ee, Ejder ateşine. Bak şunu hiç pembe vermedi bize.
Ya bir güzel şeyler ver ya. Aa, StatTrak verseydim bari. Şimdi aç anahtarı kullan. Abi M dört A dört seri leş geçti. G üç S G bir akrep. Mükemmel. Kaç anahtarım kaldı? Anahtardan açayım biraz da. Bir seri leş bekliyorum. Gelmedi. Ya eldiven ver en azından. El, ya en azından değil. Eldiven ver yani ya. Eldiven abi sonuçta bu. Haksızsan haksızsın de bana. Bana haksızsın de yani haksızsam. Yeah! Dur, kulaklık çıktı. Gençler seri leş ve Allah bir dakika. Az aşınmış. İyi. Gençler şu an kulaklığımda sıkıntı var. Heh, düzeldi. Abi yok böyle bir şey. Süper bir video. Umarım kayıtta mıyız? Kayıttayız. Bak bir eldiven vermedin. Kaç tane kırmızı çıktı. Onun fiyatına bakmayı unuttum bu arada. Hadi. Ya böyle bir elli iki lira. Of. O ilk verdiği yüz liraydı. O güzeldi bak. U S B Cyrex. Tamam bu güzel. Bu on altı liraydı benimki. Bu ne? Görevde kullanılmış. Benimki ne? Hop hop. Fabrikadan yeni çıkmış. Kurtarmıyor. Kasayı aç. Şunu aç. Anahtarı kullan. Şunu yapmayı çok seviyorum. Bu yüzden kasa açtığımda şunu yapıyorum. M dört A bir geri dönüş. Tamam, fena değil. Şimdi ben yaklaşık ıı, dört yüz lira falan yatırdım. Ve bunun iki yüz lirasını geri aldım şimdilik. Bilmiyorum, şimdi güzel bir şey de atabilir yani ya. Bu yüzden ya bilmiyorum, kasa açmak aslında güzel bir şey bana sorarsanız ama maliyetli ve insanlar bu yüzden almıyor yani. Açmıyor. altı tane kasa anahtarımız kaldı. Eldivenler. Nova gele. Nope, hayır. Hazır bak şansım gelmişken bak Ramazan ayındayız. Abdestliyim. Orucu iftar açtım. O yüzden oruç değilim şu an, iftar açtım. Ama güzel şeyler veriyorsun bana Gaben. Bundan bir eldiven bekliyorum ya. Abi eldiven ver bana. Tam eldiven istiyorum. Tek istediğim şey only one glove. Ama vermedi. Bravo. Fabrikadan yeni çıkmış bir de o. No, savaş görmüş. Savaştan yeni çıkmış yazmıştı o da. Of. Küflendirilmiş aynen. Küflenmiş yok. Anahtarı kullan. U S B Cyrex kaçtı.
Şimdi iki tane alalım da. Tamam. Artık bitiyor. Son iki kasa ve U S P S Cyrex. Fabrikadan yeni çıkmışım bu da. Görevde kullanılmış. Bu da görevde kullanılmış. Bu da az aşınmış. Hiç ben fabrikadan yeni çıkmış mod çıkarttım mı? Aa, hayır. Çıkartmamışım. Anahtarı kullan. Son anahtar bakmayacağım. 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 Bakmadım. Bakmıyorum. Şu an güzel bir şey çıktığını duyuyorum ama aa, çift palette ya. Daha alabiliyor muyum? Alamıyorum galiba. Alabiliyor muyum? dokuz liram var mı? Yok. Neyse. Of, güzel bir sandık açılımıydı. Gene iki yüz liram çöpe gitti ama olsun.
Fuck this shit, I'm out.
Şu fabrikanın yeni çıkmışı kullan, bunları ben satacağım zaten hepsine. Bıçak falan satmayı düşünüyorum. Burada bitiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenseniz like atabilirsiniz, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bay bay.